Merhaba çocuklar. Bugün sosyal bilgiler dersimizin ikinci dersini yapacağız. Dersimizin konusu çevremizdeki ekonomik faaliyetler. Ekonomik faaliyetlerle ilgili temel kavramları öğrendikten sonra çevremizdeki ekonomik faaliyetleri inceleyeceğiz. Evet, nedir ekonomik faaliyet? İnsanların yaşamlarını sürdürebilmek için alım gücüne sahip olmaları gerekir. Alım gücü dediğimiz şey ise paranın varlığı ile olur. İnsanların para kazanmak için yaptığı etkinliklere ekonomik faaliyetler denir. Üretim nedir? İhtiyacımız olan ürünleri karşılamak için yapılan çalışmalardır. Örnek verelim. Hepimiz ekmek yemeye ihtiyaç duyarız. Ekmeğin bir hikayesi vardır. Ekmeğin ham maddesi undur. Unun ham maddesi ise buğdaydır. Çiftçilerin tarlada buğday yetiştirmesi üretime örnek olarak verilebilir. Tüketim. Ürünlerin tüketiciler tarafından satın alınıp kullanılması demektir. Örnek verecek olursak, ham maddesi buğday olan unun sofralarımızda ekmek olarak yerini alması. Dağıtım. Üretimden sonra üretilen malların mağazalara ulaştırılması serüvenidir. Meslek nedir? İnsanların geçimlerini ve ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları iş bölümüdür. Polislik, doktorluk, öğretmenlik, askerlik, hemşirelik, aşçılık, terzilik gibi daha sayabileceğimiz meslek grupları bunlara örnek olarak verilebilir. Evet, şimdi çevremizdeki ekonomik faaliyetleri tanımaya başlayalım. Tarım, hayvancılık, sanayi, ormancılık, madencilik, hizmet sektörü, turizm sektörü ve ulaşım sektörü çevremizdeki meslek, ekonomik faaliyetlerdir. Evet. Tarım. Tarlalarda yetiştirdiğimiz buğday, pamuk, domates, biber, patates gibi sebze ve meyvelerdir. Peki tarımla uğraşan meslek grupları nedir? Çiftçiler, ziraat mühendisleri bunlara örnek olarak verilebilir. Hayvancılık.
Beslediğimiz hayvanlardan elde ettiğimiz et, süt, yumurta, bal, yoğurt bunlara örnek olarak gösterilebilir. Peki hayvancılıkla uğraşan meslek grupları nelerdir? Arıcılık, çobanlık, veterinerler, seyisler yani at bakıcıları. Sanayi. Ham maddeler işlenerek taşıt, giyim ve ev eşyasına dönüştürüldüğü iş koludur sanayi. Peki bu sanayide kimler çalışır? Makine mühendisleri, elektrik mühendisleri, endüstri mühendisleri, bilgisayar mühendisleri ya da bu meslek gruplarının altında çalışan yardımcı elemanlar. Ormancılık. Mobilya için gerekli olan ya da kağıt için gerekli olan ham maddeyi ormandan sağlamamızı yardımcı olan iş grubudur, faaliyet grubudur. Ormancılar, orman mühendisleri bunlara örnek olarak gösterilebilir. Madencilik. Yer altından kömür, demir, mermer gibi madenleri çıkarıp bizim kullanmamızı sağlayan kişilerdir. Madencilikle uğraşan meslek grupları, maden mühendisleri, jeoloji mühendisleri ve emektarlar, maden işçileri örnek olarak verilebilir. Hizmet sektörü. Vatandaşa hizmet veren, yani bizlere hizmet veren öğretmenlerden, polislerden, doktorlardan, hemşirelerden, hakimlerden oluşan meslek grupları örnek olarak verilebilir. Evet, turizm sektörü. Bütün bir sene çalışan insanlar yorgunluklarını atmak için tatil yapmaya ihtiyaç duyarlar. Burada turizm sektörü bizi rahatlatan bir alandır. Turizmde çalışan elemanlar, tur rehberleri, otel çalışanları, aşçılar, garsonlar örnek olarak gösterilebilir. Ulaşım sektörü. İnsanlar işleri gereği bir yerden başka bir yere seyahat etme ihtiyacı duyarlar. Bu yüzden de birçok ulaşım aracını kullanırlar. Tren yolu, karayolu, hava yolu veya deniz yolu. Bu meslek grubunda çalışan İşçiler ise şoförler, pilotlar, kaptanlar, hostesler, makinistler örnek olarak verilebilir. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Beni dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersi dinlerken fotoğrafları dikkatle incelemeyi ihmal etmeyin.